Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak ve Ahmet Aydemir. Karşısı Manyas Kuş Cenneti Gölü. Buradan çok güzel görünüyor. yirmi dört bin dört yüz metrekare aracımıza geldik. İçindeyiz şu an. Melih değil mi? Burası içinde.
Evet.
Buradan başlıyor arazimiz.
Buradan başlıyor.
Hava dar bir yerde. Arazimiz burada hemen arabamızdan başlıyor. Arka tarafa doğru yol. Orası geçiş yolu yapmışlar ama arazimiz burası. altmış tane ceviz ağacı var. Şimdi size onu tanıtmak istiyorum. Resmi yolu var. yirmi dört bin dört yüz metrekare. Arazimizin içine doğru şimdi giriyoruz. Değerli müşterimiz bakın. Odunlar oradan başlıyor. Odunlar arazimizden kesilmiş. Bu, bu sırt bizim arazimiz içinde. Bir de Melih'in
Şöyle bir kavis yapıyor.
kavis yapıyor. Buradan başlıyor arazimiz. Manyas Kuş Cenneti Gölü'nü gösterdik. Değil mi Melih?
Hava biraz puslu.
Hava puslu olmasa inanılmaz güzel bir göl havası var burada. Bakın değerli müşterim. Arazimizin içine de arabamızla her yerine girebiliyorsunuz. Her noktasına, aşağıdaki yere kadar, tam arazimiz ortasına, en alt noktaya kadar inebiliyorsunuz. Çünkü burada çalışma yapılmış. Orman kesiminde çalışma yapılmış.
Yani bu traktörlerle, tırlarla bile içine girebilirsiniz. Yolu var her e, tarlanın her tarafına. İçinde dahi aracınızla gezinebilirsiniz. Şimdi arazimize doğru gidiyoruz. Burası hep arazimiz içinde olan bir yer. Şimdi değerli müşterim bakın. Tel çitlerle çevrilmiş ee, bir yer burası. Hayvan girmesin diye yapılmış. Bakın bu şekilde çitleri var. altmış tane ceviz ağacı var. beş altı yıllık. beş tonluk su bakın tankı. Hemen su tankı içinde. Buraya istediğiniz meyveyi beş dönüm haricinde dikebilirsiniz. beş dönüm buraya meyve dikilmiş. Buraya ev yapma şansınız da olabilir. Su var. Su demek hayat demek. Yani cevizler beş altı yıllık cevizler. Bakın bunlar bakılması lazım. Bunlar sulanması lazım. Bakın cevizlerimiz komple bir kısmı burada. otuz kadar burada var. otuz tane de aşağıda var. Değerli müşterilerim, yerimiz toprak yapısı çok güzel. Yumuşak bir toprağı var. Yani burada yirmi dört bin dört yüz metrekarede istediğiniz gibi her türlü tarımı yapabilirsiniz. İçinde korusu vardı, aşağıda korusu vardı. O korunun içindeki ağaçlar kesildi. Yukarıda gördüğünüz gibi ağaçlar e, ara, tarla temizlenmiş. Yani burada damlama sistem su yapılmış. Damlama sistem su var burada. E, bütün ağaçların altında borularla damlama sistemi su yapılmış. Ancak şu anda tarlanın büyük bir çoğunluğu şu anda boş. Yani yaklaşık yani e, az bir bölümüne bakın ceviz ekilmiş. Buradan da size şöyle göstereyim. Bir de bir de alt kısmında var. Alt kısmına havuz yapılmış. E, su havuzu var. Şimdi arazimize doğru gidiyoruz. Havadan da daha net arazinin durumunu, bölgenin durumunu göreceksiniz. Aracımızda geldik. Resmi yolu var dedik. Tarlamız içine kadar aracımızda iki taraftan da yolu var. Yani bu tarlamız e, Gönen'e yaklaşık on üç on dört kilometre. Yani Bayramiç Küpçük arasında diyebilirim.
Gerçekten çok yumuşak toprağı var. Yani ayağımız bastığımız için toprağı biliyoruz. Bakalım. Ee, burası kime nasip kısmet olacak? Fiyatı uygun. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Kadastro parsel uygulamasından şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu şimdi size gösterecek. Bu aşağıdaki cevizleri de size göstermek istiyorum. Bakın bunlar da ceviz ağaçlarımız. Alt bölümdeki olan ceviz ağaçlarımız. Şöyle aşağı doğru gidelim bakalım. Evet. Değerli müşterimiz bakın. Arazimizin orta kısmı, e, orta kısmındayız. E, bir kısım aşağıda daha yerimiz var. Havuz yapılmış buraya. Su havuzu yapılmış. Burası bakın. Ceviz ağaçlarımız burada. Ee, Şubat ayının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Son haftasına girdik. Ee, aşağısı orman. Burası yani meyvecilik için ayrılmış bir yer. Burası meyvecilik için ayrılmış. Bu çitler bu tarafı da yine bize ait. Aşağı ormana kadar gidiyor burası. Burada bir su havuzu yapılmış. Yağmur suları, kar suları birikmesi için buradan da suyu yukarı basarak bu motorları her şeyi verecek arkadaş. Bakın buradan kendine yukarıdan gelen suları oluk halinde buradan bakın burayı tarlanın bir sınırından bu şekilde e, çalışma yapılmış. Bu sular kar sularını burada topluyor. Bu sene yağmurlar, kar az yağdığı için sıkıntı, sıkıntı var. Şu anda bakın değerli müşterimiz, pancar motoruyla su basılacak. Ama bir artezyen çalışması da yapılabilir yani bu bölgede. Yerimiz bu şekilde ormanlara dayanıyor cephe. Ormanlara cephesi var yerimizin. Şöyle baktığınızda tarlanın konumu çok güzel.
Değerli müşterimiz bakın bu bölümde bu tarafta yine bize ait kesim yapılan yer. Kesim yapılmış burada. Ağaçların kesildiğini görüyorsunuz. Yani dereye kadar olan bölüm bize ait. Havadan da daha net bir şekilde bölgenin durumunu göreceksiniz. Ee, bir tarafı ormanlar. Bakın şu karşıdaki ormanlara kadar dayanıyor yerimiz. Havadan daha net bir şekilde yerin durumunu ve konumunu göreceksiniz bu tarafta. Yani içinde resmi yolu olan, içinde meyve ağaçları olan, ormana dayalı, ormana dayalı bir arazi düşünün. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak değerli müşterim. Bakın değerli müşterim, bakın bahar gelmiş. Bahar ama yağmur lazım, yağmur. Yağmurlar lazım değerli müşterimiz. Bakın baharın bütün güzellikleri, çiçekleri size gelsin. Şimdi tarlamızın, arazimizin içinde çeşme var. Çeşmeye doğru gidiyoruz şimdi. Evet değerli müşterimiz bakın. Arsamızın alt kısmı bu şekilde ta dereye kadar dayanıyor. Şimdi biraz sonra derenin olduğu yeri de göstereceğim ama içinde çok güzel bir tane çeşme var. Bakın suyu dolu. Çok güzel hayvancılık olur burada değerli müşterimiz. Bakın sular akıyor, sürekli sular akmış dışına. Bakın değerli müşterim, tarlamızın içinde devamlı akan bir suyumuz var. Bu çeşme tarlamızın en alt kısmında. Böyle bir şey olması çok güzel tarlada. Böyle arazimizin içinde çeşme olması, yaz kış akması bakın. Yani çok güzel. Yerimiz burası. Şimdi dereye, biraz da dere tarafına gideyim. Dereyi size göstereyim. Su, gerçi dere de kuru şu anda da. Ama yine de size bir göstermek istiyorum. Kesim yapıldığı için ağaçlarımız bu şekilde. Orman keşke kesilmeseydi ama o da bir ihtiyaç işte. Odun da bir ihtiyaç sonuçta yani. Evet değerli müşterimiz bakın. Yerimiz burası. Bu şekilde. Alttan da tarlamızın durumu ve konumu bu. Çok güzel bir konumda. Şimdi derede su sesleri geliyor. Derede su sesleri geliyor. Şimdi dereye doğru gidelim bakalım. Bu dere yani normalde akar. Bakın. Burada su birikmiş. Su birikintileri var. Yani şu su birikintisi yukarıdan geliyor. Yani deremizin, deremizin sınırı burası. Bu taraf yine orman. Bu taraf orman. Suyumuz bu. Arazimizin bulunduğu konumda bu değerli müşterim. Aydemir Emlak YouTube kanalına lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Havadan da bölgenin durumu size gösterdik. Şubat ayında bakın hemen azıcık güneş açtı. Hemen çiçekler açıverdi. Yani bu büyük ihtimalle erik sanırım. Yani hemen hemen çiçekler açıvermiş. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.